Türkiye çok kısa bir süre öncesine kadar Avrupa'nın en büyük çöp ithalatçısı ülkelerden biriydi. Çin ithalattan çekilince Türkiye bir numaraya yükseldi. Şu anda Avrupa'dan en fazla çöp ithal eden ülke konumundayız. Ama bu paradigma, bu model değişiyor. Bu modelin değişme gerekçelerini ve bundan sonra ortaya çıkacak gelişmeleri konuş- konuşacağız. Bu konuda uzman bir isim var şu anda Skype hattımızda. Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Şerife Özkan Nesimioğlu bizimle birlikte. Şerife Hanım hoş geldiniz. Duyamadım sizi. Şerife Hanım, duyabiliyor musunuz beni?
Merhabalar Ali Bey, nasılsınız?
Çok tamam, süper.
Evet, duyabiliyorum. Siz beni duyabiliyor musunuz?
Şahane, tamam. Şimdi sesiniz daha iyi gelmeye başladı. Şimdi meseleyi e, özetledim ben.
Sizin sesinizde arada kesilmeler oluyor.
E, gerisini size bırakacağım. Yaklaşık on üç on dört dakika vaktimiz var. Araya girmemeye çalışacağım ama e, elimde bir hazırlanmış e, tekstiniz var. Çok güzel hazırlamışsınız. Okudum ve yararlandım. Şimdi biz neden çok çöp ithal eden bir ülkeyiz? Bu durumdan kurtulacak mıyız ya da kurtulmamız gerekiyor mu diye soruyorum. Buyurunuz.
Eee, çöp ithalatı küresel bir problem. Sizin de söylediğiniz gibi özellikle Çin'in iki bin on sekizde getirdiği sınırlamalardan sonra, e, Çin'in yaptığı çöp ithalatı dünyada başka gelişmekte olan ülkelere doğru yöneldi. Maalesef, e, bunlar içerisinde Türkiye de var.
Evet.
Türkiye ile beraber diğer ülkelerse Güney Asya ülkeleri çok büyük oranda baktığınız zaman ve Avrupa üzerinde de Polonya'dan bahsetmek mümkün bu anlamda. Aslında, e, çöp ithalatı atık yönetimini gerçek anlamda özellikle işte, e, geri dönüşüm ve enerjiye dönüştürme noktasında baktığınızda, e, gerçekleştirebildiğiniz bir platformda çok sorunlu bir durum değil.
Evet.
Ama Türkiye özelinde baktığınız zaman buradaki en önemli sorunlardan bir tanesi şu. Sizin de bahsettiğiniz gibi hem Eurostat verilerine göre hem de İngiltere istatistiklerine göre Türkiye iki bin yirmi yılında altı yüz altmış bin tona yakın çöp ithal ediyor. Ee, altı yüz altmış bin tona yakın plastik ithalatı yapıyor, e, Avrupa'dan ve bunlar bizim katı plastikler olarak adlandırdığımız, e, dönüştürülmesi oldukça zor, e, çöp türlerinden bir tanesi.
Evet.
E, bunun yanı sıra baktığınız zaman bu bir genel ifade aslına bakacak olursanız. E, Türkiye'de genel anlamda bu atıkların geri dönüşüm ve bertaraf edilmesi noktasında da bir, e, şeffaflık yok. Bunun en önemli nedenlerinden bir tanesi, Son dönemde artan e, çöp imha merkezleri diyeyim genel anlamda. Yani hem atık bertaraf hem de geri kazanma tesislerine rağmen e, kimin ne kadar ithalat yaptığı kotası dahilinde ve hangi kodlarda ithalat yaptığı bilinmiyor.
Evet.
Ve bunları ne kadar dönüştürebildiği de bilinmiyor ki benim ulaştığım rakamlardan bir tanesi oldukça dramatik. Yani dünya ortalaması geri dönüşümde yüzde on civarıyken bu atık türünde Türkiye'de aşağı yukarı yüzde birlik bir rakamdan bahsediliyor.
Evet.
Şimdi bu perspektiften baktığımız zaman e, geri dönüştürülemeyen bu çöpler ne oluyor ya da ne yapılıyor? Şu an sizin de görselde yansıttığınız gibi açık çöp, çöp toplama alanlarında birikiyor.
Evet.
Biriktikleri yerlerde ciddi anlamda çevre kirliliğine neden oluyor, su kirliliğine neden oluyor. Baktığınız zaman denizlerin kirlenmesiyle beraber atmosferin en kıymetli oksijen kaynaklarından bir tanesi heba alıyor. Bunun dışında Türkiye ile aynı kaderi paylaşan ülkelerden bir tanesi ki Malezya. Malezya çok ciddi bir e, sınırlama getirdi bu çöp ithalatı meselesine, özellikle plastik çöpler özelinde baktığınız zaman ciddi anlamda sağlık sorunlarının olduğu da görülüyor mesela. Bu ölçekte baktığınızda Türkiye'de bir e, atık yönetim mevzuatı var aslında ve atık yönetimi belli aşamalarla karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu mevzuat dahilinde aslında ortaya çıkan tabloda gördüğümüz şey en büyük sorun ya da baktığımız zaman şeffaflığın olmaması ya da e, denetimin olmaması. Hani şeffaflık bizim özelimizde yok. Belki devletin elinde bu bilgiler var ama mesela biz TÜİK'te bunları tam olarak göremiyoruz. Hani nerede en fazla görmeyi bekleriz? Burada görmeyi bekleriz baktığınız zaman. Burada net olarak göremiyoruz. E, dolayısıyla baktığınız zaman bu da hangi sorunu beraberinde getiriyor? O zaman şunu düşünüyoruz doğal olarak. Acaba bir denetim mekanizması mı yok diye düşünüyorduk ki e, biliyorsunuz Türkiye'de de özellikle bu konuda aslında yapılan haberler, haberlerle birlikte ciddi anlamda bir sınırlama getirilmesi gündeme geldi. Hatta böyle bir e, mevzuat oluştu.
Evet.
E, bu açıdan bakıldığı zaman ilerleyen dönemlerde Türkiye'nin de belli kodlardaki plastik ithalatını özellikle sınırlandırdığını göreceğiz. Ve özellikle geri dönüştürülemeyen plastik atıklarla alakalı da e, çevre tedbirleri ya da çevrenin korunmasına yönelik tedbirler çerçevesinde gerekli hamlelerin yapıldığını gözlemleyeceğiz.
Eee, tabii ki atık genel anlamda baktığınız zaman aslında tüketimin bir parçası. Her şeyden önce herkesin bu farkındalıkla bu sürece yaklaşması gerekiyor ki atık yönetiminin en önemli adımlarından bir tanesi. Çünkü biz sadece çöp ithal etmiyoruz, çöp almıyoruz. Ee, bir taraftan da baktığınız zaman kendimiz de ciddi anlamda tüketici, tüketim toplumu olarak çöp üretiyoruz aslında.
Tabii.
Yani sadece işte, e, ithal edilen çöplerle de sınırlandırmamak lazım bu süreci. Her şeyden önce bizim bir kere çok, e, toplum olarak bir, e, önleme, yani atık üretmeme, bu anlamda doğal kaynakları en verimli şekilde kullanma gibi bir kültürü geliştirmemiz gerekiyor. Onun dışında üretilen atıkların minimize edilmesi, bununla birlikte baktığınız zaman eğer mümkünse yeniden kullanma tabii ki çok çok bu süreçte, e, faydası olabilecek olan, katkısı olabilecek adımlar. Sonrasında baktığımızda ise geri dönüşüm. Şimdi burada şöyle düşünülüyor, yani bir atık işte defalarca geri dönüştürülebilir.
Evet.
Şimdi atıkların geri dönüştürülmesi sürecinin en önemli aşamalarından bir tanesi, e, bunlardan ham madde olarak yararlanılması süreci. Şimdi baktığınız zaman bu ham madde olarak yararlanma süreci de özellikle plastik atıkların ana maddesinin yine fosil yakıtlar, petrol olduğu düşünüldüğü zaman bu da aslında çevre açısından işte yüzde yüz, e, e, fayda sağlayan bir süreç değil.
Evet.
Çünkü burada da siz belli bir enerji kullanıyorsunuz, atmosfere yine, e, sera gazı salıyorsunuz. Ondan sonra baktığınız zaman belli oranda bir kirliliğe neden oluyorsunuz. Dolayısıyla bu geri dönüşüm sürecinin de maksimum ölçüde temiz teknolojilerle ve çevreyle uyumlu bir şekilde ya da çevre menfaatleri dolayısıyla insan menfaatleri gözetilerek gerçekleştirilmesi gerekiyor. Nitekim son aşamada baktığımız zamansa yine atıkların bertaraf edilmesi ya da şöyle ifade etmek yine doğru, özellikle plastik atıklar özelinde, e, maksimum ölçekte bertaraf edilmesi noktasında da yine, e, atmosfere, çevreye baktığınız zaman doğaya minimum zarar verecek yöntemlerin tercih edilmesi, bu teknolojilerden faydalanılması çok çok önemli nokta olarak karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi bu konuyu sadece atık ithalatı perspektifinden görmemek lazım. Aynı zamanda bizim de, e, bireysel anlamda baktığımızda, yani bireyden topluma uzanan bir süreçte atık yönetimi konusunda neler yapabileceğimiz üzerine de gerçekten düşünmemiz gerekiyor. Son yıllarda özellikle belediyelerde çok, e, gerçekten sevindirici uygulamalar var ki, e, kaynakta atık ayrıştırma, atık yönetiminin en önemli aşamalarından bir tanesidir genel anlamda baktığınızda.
Evet.
E, belediyeler mesela farklı atıkların ayrıştırılarak e, çöp olarak e, ya da değerlendirilmesi anlamında, çöplerin geri dönüşümü anlamında bir hassasiyet sergiliyor. Şimdi biz de aynı hassasiyeti sergilemek zorundayız. Şimdi eğer bu hassasiyeti sergilersek zaten kaynakta ayrıştırma yaparsak, işte e, bunu bir külfet olarak görmezsek, bunu bir milli değer olarak görürsek belki işte e, ithalatın zorunlu kısmına da aslında ihtiyacımız kalmayabilir. Zorunlu kısımdan kastımsa şu, e, biliyorsunuz e, sonuçta atıklar e, farklı e, klasmanlarda diyeyim ya da farklı gruplarda enerjiye dönüşüyor.
Evet.
Yani elektrik ve ısı enerjisine dönüşme potansiyeline sahip. E, Türkiye kadar ithalata, enerjide ithalata bağımlı bir ülke için tabii ki bu bir değer oluşturuyor baktığımız zaman. Bu perspektiften, yani hem bu perspektiften hem de sürdürülebilir çevre perspektifinden şu görüntüler, e, şu an gördüğümüz şeyler hiçbirimizin hoşuna gitmiyor.
Evet.
Bunların sadece görüntü olmakla kalmayıp aynı zamanda yaşadığımız ekosisteme de çok büyük zarar verdiğinin farkında olarak aslında e, bizim de e, oldukça sorumlu davranmamız gerekiyor.
Evet. Şerife Hanım, iki dakika vaktimiz kaldı. Onda da şunu soracağım. Şimdi bu, bu bir sektör oluşturmuş durumda Türkiye'de.
Buyurun lütfen.
Yani atıktan enerji elde etmeye dayalı bir sektör var.
Kesinlikle.
Çok sayıda şirket kuruldu. Hatta bu şirketlerin pek çoğu halka açıldılar, halka arz edildi. Dolayısıyla onların aynı zamanda sahibi halk bu anlamda. Şimdi bu şirketler çöp ya da atık ithalatı engellendiği takdirde, özellikle polimerlerin ithalatı engellendiği takdirde kaynaklarını nereden bulacaklar ya da onlara bir kaynak yaratabilecek durumda mıyız biz içeriden? iki dakika, yüz yirmi saniye vaktimiz var. Bakalım e, o süreye sığdırabilecek misiniz?
Hemen toparlamaya çalışacağım. E, meslek hastalığını bir tarafa bırakarak Ali Bey. E, şöyle bir realite var. En başta vurguladığım nokta çok önemli. Şimdi hem atık bertaraf hem de geri kazanım tesis faali, tesisleri faaliyet gösteriyor Türkiye'de ve toplamda iki yüz otuz üç tesisten bahsediyor, iki yüz yirmi üç tesisten bahsediyoruz. Buradaki önemli nokta şu, bu artış, yani bu tesislerin artışı yurt içinden gelen atık üretimiyle mi yoksa ithalat sebebiyle mi ortaya çıktı?
Evet.
Yani belki de bizim yurt içinde zaten ürettiğimiz atık mevcut biyogaz tesisleri için yeterli.
Evet.
Eğer bunu bilirsek gerçekten bu soruya da cevap verebilir noktada olacağız aslında. Ee, sonuçta şöyle bir realite var. En genel perspektiften baktığımız zaman dedim ya hani e, enerjide ithalat bağımlı diye, burada bahsettiğim şey aslında ithal kömür ve doğalgaz santralleriyle elektrik üretmekten bahsediyorum.
Evet.
E, siz ithal e, atıkla elektrik üretiyorsanız gene ithalatta yeni bir parametre oluşturuyorsunuz enerji üretimi noktasında.
Tabii, aynen. Evet. Harika. Çok teşekkürler. E, gayet güzel özetlediniz. E, süreyi de çok iyi kullandınız.
Doktor Şerife Özkan Nesimioğlu ile konuştuk. Karatay Üniversitesi öğretim üyesi, Türkiye çöp ithalatını giderek sınırlamaya başlayacak. Çöp ithalatının sınırlanmasıyla birlikte ortaya çıkacak klimadan söz ettik. Böylece son seansın